Ver lan paraları. Ne varsa çıkar, hadi hadi. Bu ne lan? Abi sadece bu kaldı. Asgari ücretle mi çalışıyorsun sen? Evet abi. Yapma be. Evli misin? Evliyim abi. Çocuk var mı? Üç çocuk var abi. Al bu paraları. Hayır abi, alamam. Al işte, al al. Allah razı olsun abi. İnsanlık ölmedi be. Ben işime döneyim.